Bu sakız sardunya olması gerekiyor. Bu da bildiğimiz sardunya. Temmuz ayından sonra çelikleme yapılabiliyor üretim için. Ama bu aylar daha iyi. Çünkü hava sıcaklığı biraz daha ılımlı oluyor ve daha kolay kök atıyor. Şurada da terek var. Yani eskiden çanaklık dediğimiz şey. Şuna da eskiden abdestlik diyorduk. Yaşlılar eskiden abdest alıyormuş. Ayaklarını falan yıkıyorlarmış. Biz kendi evimizde mutfak lavabosu olarak kullanıyorduk. Mine çiçeği. Dün serada sordum. 15 liraydı. Çok küçüktü. Torba almayı tercih ediyorum. Torbalar daha uygun oluyor. 2,5 lira civarı. Seralara göre değişiyor tabii. Bazı seralar standart 3 lira yapıyor. Bu mahallede böyle. Şurası boş bir alandı. Bataklık, atıl. Sonra iş makineleri geldi ve anında bir AVM dikildi. Çok fazla müşterisi yok. Yeni dünyalar çiçek açtı. Gel buraya. Biyolojik çeşitlilik çok fazla. Bir bitki hayat döngüsünü bitirirken bir bitki o döngüye yeniden başlıyor. Şurada da zehirli bir bitki var. Neydi bu? Patlıcan çiçeği miydi? Öyle bir şeydi. Kaktüs gibi tohumları ve yeni dünya. Bayılıyorum bu çiçeğe. Öbek öbek. Bayağı eski bir ağaç. Böyle zeytin ağaçları. Her yer ebe gümeci. Ama tabii bunlar yenmez. Şurada yabani aynı sefalar var. Biz bahçelere tohumlarını Nisan gibi ekeceğiz diye bekliyoruz. Ama doğa bizi bu güzellikleriyle kuşatıyor. Bu yabani aynı sefa sanırım. O kadar çok bitki var ki artık karıştırıyorum.
Şöyle devasa bir çam ağacı. Zabıtayı arattırdım. Benim telefonumda çünkü bir arıza var. Telefonumu artık fotoğraf makinesi olarak kullanıyorum. Fen işlerinden bir görevli geldi. Belediyenin borçlarından bahsetti. Küçük bir müdahale yapılabileceğini ama veterinerin bundan yüksek ücret alacağını söyledi. Benim de aklıma gelmedi yani niye kadrolu veteriner almıyorsunuz diye sormak. Sonra ben mama bırakırım buraya dedi. Ben de ona şükür diyerekten tamam dedim. Şimdi evden yara kapatıcı bir krem getireceğim ve ona müdahale edeceğim. Yani sadece mama bırakmaları bile çok büyük bir olay. Çünkü hayvanların aç kalması zaten onların hasta olmasına sebep oluyor. Çoğu belediye de zaten hayvanları açlığa terk ediyor ki hemen ölsünler diye. Mama bıraksalar zaten hayvanların birçoğu sağlıklı olacak. Onun için artık veteriner mevzusunu irdelemedim. Yani koskoca belediye kadrolu veteriner alamıyor. İlginç. Şimdi köpeğimle eve gideceğim. Yaklaşık 1 kilometre yürüdükten sonra ve o sokak kedisine ilaç götüreceğim. Yolda tanıştığım birisinden yardım istedim. O telefonla zabıtayı aradı. Sonra bir kadın geldi ve sürekli o sokakta mama dağıtıyormuş. Dedim size Allah gönderdi. Bu gönüllüler de olmasa sokak hayvanlarının hali harap.